Türkoğlu Belediyesi depremlerden olumsuz etkilenen çocukların hem mental hem de fiziksel aktivitelerinde her zaman yanlarında olmaya devam ediyor. Bu kapsamda Türkoğlu Belediyesi yaz dönemiyle beraber ilçedeki bütün havuzları hem spor yaparak fiziksel gelişimleri için hem de gönüllerince eğlenmeleri için hazırladı. Ayrıca çocuklar için ücretsiz yüzme kursları da devam ediyor. Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş, Beyoğlu Yüzme Havuzu, Şekeroba Yüzme Havuzu, Türkoğlu Merkez Yüzme Havuzu ve Kılılı Yüzme Havuzu'nda gerçekleşen etkinlikte büyük afetin küçük tanıklarını mutlu edip, moral ve motivasyonlarını artırarak spora teşvik etmek için yüzerken kullanabilecekleri şort ve boneler hediye etti. Çocukların yüzlerini güldürebilmek için sürprizlere devam eden Belediye Başkanı Osman Okumuş şunları kaydetti.
En önemli odağımız çocuklarımızdı. İlk günden itibaren çocuklarımızla ilgili havuzlarımızı, özellikle at çiftliğini ve çocukların en büyük sevdiği bisiklet hediyelerini verdik. Şu anda 5 tane yüzme havuzunda 5000 şort dağıtımı yaptık. Yüzme hocalarının rehberliğinde depremzede çocuklarımızın tamamına yüzme öğretiyoruz ve bu yüzme havuzlarında eğitim alıyorlar ve vakit geçiriyorlar. Biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta tek at çiftliği ve okçuluk eğitim merkezi Türkoğlu'muzda. Her gün konteyner kentten çocuklarımızı otobüslerle alıp burada da okçuluk ve at eğitimi rehberliği verilmekte. Aynı zamanda da 2400 civarında da depremzede çocuklarımıza bisiklet hediyesinde bulunuyor.